Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi hava mükemmel. Almanya'da o kadar güneşli ve güzel bir hava var ki yaz geldi buraya diyebiliriz bence, ya da bahar geldi. Çünkü bu hafta sanırım hava hep böyle olacak ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bu güneş insana inanılmaz bir enerji veriyor. Arkadaşlar bugün e, bahsedeceğim şeyler aslında genel olarak kadınları ilgilendiriyor. Çünkü kadınlara özel bir uygulamadan bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle <laughs> ufak bir hikayeyle başlayayım. Ee, geçenlerde taksi kullanmam gerekmişti. Gece geç saatti ve otobüs kullanmak istemiyordum. Çünkü otobüsten inince biraz yürümem gerekiyor ve kendimi güvende hissetmiyorum açıkçası. Bu Almanya olsa da böyle maalesef. Ve taksi kullandım. Taksideki şoför de bana bir tane kağıt gösterdi. Dedi ki sende bundan var mı? Yok dedim. O ne? O da dedi ki eğer tek başınıza ya da kız arkadaşlarınızla yolculuk ediyorsanız kullanabileceğiniz bir kupon, taksi kuponu. Bunu belediyeden ya da turist bilgilendirme merkezlerinden alabiliyorsunuz. Bunu kullandığınız zaman beş eurosunu devlet ya da belediye artık her neyse onlar karşılıyor. Ee, kalan parayı da tabii ki ben ödüyorum. Ama zaten e, Gießen'da oturduğum için ben küçük bir şehir. Çarşıdan e, benim evim on euro tutuyor. Ve e, beş eurosunu zaten karşılarlarsa benim sadece beş euro ödemem gerekiyor ki bu da gerçekten çok büyük bir avantaj arkadaşlar. Duyduğum kadarıyla bu uygulama pek ilgi görmemiş, beklenen ilgiyi görmemiş. Bence e, sıkıntı bir reklam eksikliği olduğunu düşünüyorum. Çünkü kimsenin böyle bir şeyden haberi yok. Bundan arkadaşlarıma bahsettim. Ee, onların da kullanması için ve hiç kimsenin bundan haberi yoktu arkadaşlar. Ee, muhtemelen sizin de <laughs> yoktur diye düşünüyorum. Ee, yani bunun kesinlikle yaygınlaşması lazım. Ee, ve sadece bir kişi için de geçerli değil. Mesela kız arkadaşlarınızla çıktınız ve farklı farklı duraklara uğrayacaksınız. Hepiniz kupon kullanabilirsiniz. Geçen arkadaşımla kullandık. Evlerimiz çok yakın. Toplamda on bir euro tutuyordu. İkimiz de beşer euroluk kupon verdik. Ve sadece bir euroya, yani elli sent elli sent bölüşerek evimize taksiyle geldik. Bence e, bu gerçekten inanılmaz bir şey ve kapınızda iniyorsunuz taksiden. O yüzden gerçekten e, kadınların kendini güvende hissetmesi için bence çok çok güzel bir uygulama. Tabii ki de neden buna ihtiyaç duyuluyor? O da ayrı bir soru ve e, tartışma konusu olabilir. Ama maalesef şu anki durum bu şekilde ve e, yine de bir çözüm diyebiliriz.
Arkadaşlar bu sadece bu arada Gießen'de olan bir uygulama değil, başka yerlerde de var. Ve e, yanlış hatırlamıyorsam Köln'de ve Münih'te on euro kupon veriyorlar. on euroluk kupon veriyorlar. Çünkü büyük şehir olduğu için daha e, fazla ihtiyacınız var tabii ki ulaşım için. Onun dışında bu her yerde olan bir uygulama değil şu anda ama kendi şehrinizde var mı yok mu bakabilirsiniz.
Arkadaşlar bu bu şekilde buraya tarih yazıyorsunuz. Sürüş hangi saatte başladı, ne zaman bitti. Ee, onun dışında imzanızı atıyorsunuz. Aslında geri kalanı taksi şoförü dolduruyor. Burada da e, bununla ilgili bilgiler yer alıyor. Yani saat kaçtan kaça kadar, ne zaman geçerli, bütün bilgileri arkasında zaten görebilirsiniz.
Arkadaşlar ben videoyu kapatana kadar a, akşam oldu. Her neyse, bu uygulama bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar ve bunu kullanmanız için sadece burada yaşıyor olmanıza gerek yok. Buraya turist olarak geldiyseniz de bunu kullanabilirsiniz. Bence bu gerçekten çok güzel bir uygulama. Bence akıllarda tutulması gereken, özellikle kadınlar için gerçekten inanılmaz bir uygulama. Ve arkadaşlar bugün Dünya Kadınlar Günü. Buradan tüm kadınların, genç kızlarımızın, herkesin Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Tabii ki bu video gerçekten şans eseri böyle bir güne denk geldi ve biraz düşündürüyor insanı açıkçası. Çünkü böyle bir şeye ihtiyaç duyuyor olmamız bile gerçekten bence çok üzücü ve utanç verici bir şey. Yani hala iki bin yirmi beş yılında bunları konuşuyor olmamız gerçekten üzücü ve biraz da umutsuzluk içeriyor aslında. Çünkü maalesef dünya e, iyiye gitmiyor. Yani böyle negatif konuşmayı da sevmiyorum ama e, her geçen gün koşullar kadınlar için de erkekler için de bence zorlaşıyor. Ama özellikle de biz kadınlar için bence e, daha güvenli bir dünya yaratmamız gerekiyor. Daha eşit, daha bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Boşlukları siz doldurun. Söylenecek çok fazla şey var gerçekten. Ama e, konuşsak şu anda ne fayda. Yine de e, pozitif bakalım, umutlu olalım arkadaşlar. Umarım e, güzel bir dünya biz yaratırız. Elimizden geldiğince biz e, eğitimli bireyler olarak biz e, çocuklarımızı daha farklı yetiştirerek belki daha güzel bir dünya biz yaratırız. Kendi geleceğimizi kendimiz değiştirebiliriz belki. O yüzden arkadaşlar tekrardan bu videoyu kapatırken bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ee, güvenle kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.